Bugünkü videomuzda Türkiye'nin denizlerdeki bağımsızlık mücadelesini ve Kabotaj Kanunu'nun tarihsel önemini ele alacağız. Videomuzda Kabotaj Kanunu'nun arka planını, Atatürk'ün vizyonunu ve Türkiye'nin denizcilik alanındaki gelişimini detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde deniz ticareti ve liman işletmeciliği yabancıların elindeydi. Yabancı gemiler Osmanlı limanlarında serbestçe ticaret yapabiliyor, yerli gemiler ise ikinci planda kalıyordu. Bu durum Osmanlı ekonomisini zayıflatıyor ve bağımsızlığını tehdit ediyordu. Mustafa Kemal Atatürk bu durumu değiştirmek ve Türkiye'nin denizlerdeki egemenliğini sağlamak için kararlıydı. Bağımsızlık mücadelesinin ardından Türkiye'nin ekonomik bağımsızlığını sağlamanın yollarını arıyordu. bin dokuz yüz on dokuzda başlayan Kurtuluş Savaşı, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük mücadelesi olarak tarihe geçti. Mustafa Kemal Atatürk liderliğindeki Türk halkı işgalci güçlere karşı destansı bir direniş sergiledi. bin dokuz yüz yirmi ikide zafer kazanıldı ve bin dokuz yüz yirmi üçte Lozan Antlaşması imzalanarak Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığı uluslararası alanda tanındı. Ancak Atatürk, bağımsızlığın sadece askeri zaferle değil, ekonomik özgürlükle de sağlanabileceğinin bilincindeydi. Türkiye'nin denizlerdeki egemenliğini geri kazanması bu ekonomik bağımsızlığın önemli bir parçasıydı. bin dokuz yüz yirmi altıya gelindiğinde Atatürk ve Türkiye'nin yeni hükümeti, deniz ticaretinde ve liman işletmeciliğinde bağımsızlığını kazanmak için Kabotaj Kanunu'nu çıkarmaya karar verdi. Bu kanun, Türkiye karasularında yalnızca Türk bayrağı taşıyan gemilerin ticaret yapmasını öngörüyordu. Yabancı gemiler Türkiye limanlarında ticaret yapamayacak, sadece uluslararası sularda faaliyet gösterebilecekti. bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altıda yürürlüğe giren Kabotaj Kanunu, Türkiye'nin denizlerdeki egemenliğini ve ekonomik bağımsızlığını sağlama yolunda atılan büyük bir adımdı. Bu tarih her yıl Kabotaj Bayramı olarak kutlanmaya başladı. Mustafa Kemal Atatürk, Kabotaj Kanunu'nun önemini şu sözlerle dile getirmiştir. Denizciliği Türk'ün büyük ulusal ülküsü olarak düşünmeli ve onu en kısa zamanda başarmalıyız. Atatürk, denizlerin kontrolünün sadece ekonomik değil, aynı zamanda stratejik bir önem taşıdığını da vurguluyordu. Atatürk'ün liderliğinde Türkiye denizcilik alanında büyük ilerlemeler kaydetti. Yerli gemi inşa sanayi gelişti, Türk deniz ticareti canlandı ve Türkiye'nin limanları modernleştirildi. Kabotaj Kanunu bu sürecin temel taşlarından biri oldu.
Kabotaj Kanunu, Türkiye'nin denizlerdeki bağımsızlığını ve egemenliğini sağlamasının yanı sıra ekonomik kalkınmanın da önünü açtı. Yerli denizcilik sektörü güçlendi, yeni iş imkanları doğdu ve Türkiye'nin deniz ticaretindeki payı arttı. Bu süreç, Türkiye'nin ulusal bağımsızlık mücadelesinin denizlerde de devam ettiğini gösteriyordu. Atatürk'ün vizyonu ve liderliği sayesinde Türkiye, denizlerde de bağımsızlığını kazanarak ekonomik özgürlüğünü pekiştirdi.